Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur. Şu an Biraz Sohbet isimli kanalımdasınız. Yaklaşık 2 haftadır biraz sohbeti yapamıyoruz. Çünkü bazı sıkıntılar oldu, hasta olduk. Olmadı, kısmet olmadı. Bu hafta biraz toparlamaya çalışacağız. 2 haftanın eksikliğini gidermeye çalışacağız. Öyle çok büyük şeyler yok. Yine havadan sudan konuşacağız. Kafama takılan bazı şeyler var. Onlara bakacağız. Bakalım neler var, görelim. Değerli dostlar, bu geçen 2 hafta içinde bir tane banka reklamı gördüm. İş Bankası'nın. İsmi de evlilik müessesesinin masrafını varsa benim bankamın daha anla çözüm var isminde. Yani ilginç. Neden ilginç? Şöyle, biliyorsunuz artık her şey fiyatı arttı. Altın, dolar, her şey uçtu. Şimdi akrabaların düğünü var. Akrabalarla buluşmak lazım yani. Bir çeyrek altın olmuş 1500 lira. Şimdi çeyrek takılacak akraba var. Yarım takılacak akraba var. İşler sıkıntılı. Bu reklamda da çok ilginç bir şey var. Kimsenin parası yok ama herkes gülüyor, seviniyor yani. Çocukları evlendirmeye çalışan aileler seviniyorlar. Evlenecek olan kişiler seviniyorlar. Tabii evlenecekler için seviniyorlar ama para yok, para yok. Bu evlenme işlerinde olur ya işte, akrabalar da gelir. Kız tarafı, erkek tarafı, herkes o buzdolabı olsun, hayır şu olsun, bu olsun falan diye. Bu reklamda da onlar var. Gençler şikayetçi fakat yani para yok. Parayı da bankadan alabiliyorsun. Başka çaren yok yani. Şu an için tatile gitmek istesen bankadan kredi alman lazım. Kendi hayat kazandığın ücretle bunu yapamıyorsun yani. Türkiye şartları böyle ama benim takıldığım tabii gülmeleri. Çok sevinçliler yani. Reklamlar böyle. Ben reklamlara o yüzden böyle bir hastayım. Biraz dedim orada, biraz demem lazım ki harfi yuttum. Reklamlara hastayım çünkü reklamlarda hep gülüyorlar. Ne olursa olsun gülüyor, herkes gülüyor. <laughs> Paramız yok, yaşasın olsun, bankada kredi alırız. <laughs> Nasıl ödeyeceksin oğlum? <laughs> Öderiz. Oğlum nasıl ödeyeceğim? Paran yok. <laughs> O şekilde gidiyor. İlginç. Ama yapacak bir şey yok. Hayat böyle gerçekten. Şu an evlenmeye çalışan, tatile gitmeye çalışan, ev almaya çalışan kredi haricinde bir şey alamaz. Hatta onu da yapamaz yani. Kredi alsa bile çalışamaz diye düşünüyorum. Ya bu bizim ülkemizde zenginlik önce girdi sanıyorum. Diğer kurallar bu toplumsal yaşama ait hem yerel örf adetler hem de modern yani medeni kurallar girmedi. Önce para girdi. İnsanlar bu kuralları uygulayamıyorlar. Mesela daha önce Zenyam diye bir yazı yazmıştım ben blogumda. Zenginleşen ama yamyamlaşan insanlar, yani zenginleşiyorsun. Mesela çok iyi arabalar var, çok iyi evler var falan. Fakat AVM'ler var. Fakat görgü kuralları bir türlü olmuyor yani. Mesela yaya geçitlerinde her gün toprağı okula bırakırken görüyorum. Ya okul geçidi, okul. Okul var. Hani normal yaya geçidinde anladık. Tamam, ona kabullendik artık da okul geçidinde durmuyorlar değerli dostlar. Yani çocuklar geçiyor orada. Adam 80'le geçiyor ya okul geçidinden. Yani çocuklarla çıkıyorum, elimde iki tane çocuk var. Komşumuzun oğlunu da götürüyorum bazen. Ya getiriyorum akşamları. Ya çocukla beraber iki çocuk var elimde. Adam durmuyor, geçiyor yani. Kadın da durmuyor, kimse durmuyor. O yaya geçitlerine harcanan paralar yazık yani. O yaya geçitlerine harcanan boyayla başka şeyler yapılabilir diye düşünüyorum. Çok üzülüyorum buna. Dediğim gibi zenginlik önce girdi. Herkes zengin oldu. Etrafınızda vardır öyle insanlar. Çok lüks evlerde oturur.
Sitelerde arabaları çok iyi ama görgü kurallarından eser yok. Yani çoğunu sorsan evinde yangın tüpü bile yoktur yani ama zenginlik o biçim. Mesela bir tane olay var. Kapıyı çalma olayı. Ya bu tabii zenginlikle ilgilidir ama genel toplumsal gördüğüm bir olay. Toplumda gördüğüm bir olay. Kapı çalma. İşte mesela diyelim okul müdürüne görüşeceksin veya hastane doktorun odasına gireceksin veya evde misafirliğe gittin, bir arkadaşın odasına gireceksin. Çocuğun odasına gireceksin. Kapıyı çalıyorlar. Tak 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 hemen giriyor arkasından. Kapıyı çaldın. Evet, beklemen lazım değil mi ya? İçeriden gel veya gelme diye bir ses çıkacak yani. Bizde öyle değil. Bizde kapıyı çalan giriyor. Tak tak, kapıyı niye çalıyorsun o zaman? Direkt gir. Yani kapı çalmana gerek yok. Yani önceden ses veriyor. Hani donunu topla mesela. Tak tak. Zaten o zaman yok ki. Adam flash mı? Nasıl toplayacak yani? Tak tak küt içeri giriyorsun. Olmaz. Bu yanlış. Bu bana biraz garip geliyor. Yanlış değil tabii de yani alışılmış artık. Bizde böyle kapıyı onun için kilitleyeceksin. Yoksa sıkıntı. Böyle şeyler geliyor aklıma, bilmiyorum. Geçen toprağı sınava götürdük. Bilsem sınavına. Ondan sonra da kalan zamanda da alışveriş merkezine gittik. AVM'ye. Orada işte oyuncaklar falan var. Çocukları böyle teknolojik işte yani onların merak ettikleri oyuncakların olduğu yerler AVM'lerde var sadece. Şehirlerde yok artık. Olmuyor bir türlü. AVM'de gezerken bir şey aklıma geldi. Her AVM gidişimde diyorum ki ya buraya geldiğin zaman cebinde çok para olacak. Çünkü her şeyi almak istiyorsun. Sonra şeyi düşündüm. Acaba dedim bu bilgisayar oyunlarında loot olayı var ya. İşte açık dünyalı oyunlar çok şu an moda. Bir sürü var. Assassin's Creed var. İşte Days Gone var. Aklıma gelmiyor şu an. Ama çok açık dünyalı oyun var yani. Dolaşıyorsun abi, loot yapıyorsun. Savaşıyorsun, loot yapıyorsun. Dying Light 2 var falan. Açık dünya loot. Açık dünya loot, loot, loot. Acaba dedim bu oyunların bize etkisi oluyor mu? Çünkü alışveriş merkezine gidince de loot yapmak istiyorsun hep. Şunu alayım, şu tişörtü alayım. Oğlum ayakkabı çok iyiymiş falan diye. Bir sürü şey almaya çalışıyoruz. Öyle aklıma geldi yani, basit bir şey. Çok önemli değil. Geçen Ip Man'i izliyordum. Karate filmi. Biliyor musunuz? Karate filmleri sever misiniz? Ben çocukken çok seviyordum. Yani çocukken video kasetlerden izliyorduk tabii. Şey yoktu böyle YouTube falan veya çok kanal, platform falan da yoktu. Karate filmlerini kahvelerde olurdu genellikle. Videoyu atarlardı veya kaseti karate filmi biz de izlerdik. Ondan sonra da birbirimizi dövmeye giderdik arkadaşlarla. Şimdi geçen Ip Man'i izliyorum. Bir şey dikkatimi çekti. İki tane usta savaşıyorlar. Bam güm bam ama nasıl savaşıyorlar? Nasıl savaşıyorlar böyle? Bam güm bam güm. Ama kimse nefes nefese kalmıyor. Herkes normal hala. Mantıksız geldi bana ya. O kadar güç harcıyorsun yani, biraz olması lazım. Bunlar da hiç yok. Hiç nefes nefese kalmıyorlar. İzleyin bak karate filmlerini. Yani dövüş sahnelerini de izleyin. Çoğunda hiç kimse nefes nefese kalmıyor. Vuruyor adam, artist artist gidiyor böyle. Yani kavga ediyor 2 saat. En son yumruğu atıyor, ondan sonra gidiyor. Hiç nefes. Sanki yani kalkmış kapıyı açmış evden çıkıyormuş gibi. Hiç nefes nefese kalmıyorlar. Bu da benim çok dikkatimi çekti. Lan dedim, nasıl bir şey bu ya? Orada bir hata olduğunu düşünüyorum. Ya şimdi bu reklamlar, televizyonlar çok etkiler insanı. Ben çocukken mesela Piril reklamı vardı. Deterjan. Reklamda böyle ters çeviriyordu kadın, evdeki bulaşık yıkayacak kişi. Pirilden limon çıkıyordu içinden. Annem evde yoktu bugün. Ben de ilkokula gidiyordum. <laughs> Merak ettim yani limon çıkacak mı diye. Bütün pirili sıktım, hiç limon falan çıkmadı. Yani bazı şeyler de çocukların dikkatini çekmeyecek. Onları böyle kötü bir şey yaptırmayacak şekilde yapmak lazım belki de, bilmiyorum. Şimdi değerli dostlar, dünyanın bilmediği bir teknoloji var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Yani bu teknoloji aslında belli bir yaşa kadar var sanılıyor. Bak bunu çoğunuz bilmez. Bu teknoloji belli bir yaşa kadar var sanılıyor.
İnsanlar ama bunu hiç merak etmiyor. Ulan nasıl bir şey bu diye merak etmiyorlar ama belli bir yaştan sonra işte ebeveyn olunca artık iyice kendi sorumluluk almaya başlayınca insanlar ha ulan bu teknoloji değilmiş, yalanmış bu diye düşünüyorlar. Teknoloji şu, ben de çocukken öyle sanıyordum yani ebeveyn olana kadar. Mesela şimdi eve geliyorsun, ceketini atıyorsun yere, değil mi? Çorapları atıyorsun bir tarafa. Pantolonu çıkarıyorsun, pijamanı giyiyorsun, pantol kenarda. Odana bir gidiyorsun, pantol katlanmış yerinde. Çoraplar çekmecede. Ceket askıya asılmış. Vay be, teknolojiye bak. Ama hiç merak etmiyorsun yani teknoloji nasıl çalışıyor diye hiç merak etmiyorsun. Odanı dağıtıyorsun. Yemek yiyorsun, kalkıyorsun. Tabak orada, çatal orada. Sofra dağınık şekilde duruyor. Çay demleniyor falan. Lavaboya işte sümkürüyorsun. Affedersin, tuvalete sıçıyorsun. Sifon çekmiyorsun. Sonra bir gidiyorsun. Ah, tuvalet tertemiz. Mutfağa bir gidiyorsun, hiçbir şey yok, tertemiz. Lan ne güzel bir teknoloji diyorsun. Ama içinden diyorsun böyle, çok da önemsemiyorsun. Sonra ileride ebeveyn olunca ya da kendi sorumluluk almaya başlayınca bunun bir teknoloji olmadığını, aslında onun o teknolojinin anne baba veya evde sorumluluk kimdeyse abla, abi onun yaptığını anlıyorsun. Aslında o çoraplar kendi kendine teknolojik bir güçle çekmeceye girmiyormuş. Onu toplayan biri varmış. Onu anlıyorsun. Ben de sonra da anladım bunu. <laughs> Evde olunca öyle oluyor. Şimdi evde olduğum zamanlarda bazı fark ettiğim şeyler oldu. Birincisi ev temizliği, evde spor yapmanın en güzel seçeneklerinden bir tanesi. Neden diyeceksiniz? Şimdi ev temizliği yapmak çok zor. Öyle kolay gibi gözüküyor. Bir süpürge tut. Arkasından toz almaya başla, yoruluyorsun. Belin ağrıyor falan. Bayağı terliyorsun böyle, bayağı ısıtıyor seni. Bir de cam silersen müthiş olur. Evde kalıyorsanız temizlik yapın. Yani tabii ki temizlik spor için yapmayın. Temizlik her zaman güzeldir. Temizlik yapın ama spor olarak bir şey yapmak istiyorum diyorsanız dışarıda çıkamıyorum, temizlik yapın. Vallahi bak. Önce bir süpürün evi. Sonra paspaslayın. Sonra toz almaya başlayın. Kitaplarınız varsa tüm kitapları indirip tekrar silip onları yerine koyun. Bak spor nasıl oluyormuş gör. <laughs> Bu arada temizlik işi demişken ben daha önceleri bu evde kalmadığım sürelerde elektrik süpürgesi olarak benim için fark etmiyordu. Yani elektrik süpürgesi kablolu olsun, kablosuz olsun. Hatta kablosuzlar işe yaramaz diye düşünüyordum. Fakat evde kaldığım süre içerisinde bir şey fark ettim ki kablolu süpürge işkence değerli dostlar. Kablolu süpürge işkence çünkü yani şimdi iki odanız var. Tam ortada da bir fiş var. Oraya takıyorsunuz prize fişi. Ya şimdi yatak odasını süpürüyorsun. Tamam süpürdün. Geri dönüyorsun. Diğer odaya gideceksin. Süpürge ters dönüyor böyle. Kaplumbağa gibi. Allah'ım yarabbim gelmiyor. Kablo yatağın altına sıkışıyor. Gelmiyor. Böyle dönüyor. Birbirine katlanıyor falan. Onun için anladım ki elektrik süpürgede kablosuz olacak. Güçlü bir süpürge olacak ve kablosuz olacak. Çünkü kablolu süpürge gerçekten çok işkence. Takılıyor kardeşim. Her yere takılıyor. Veya süpürge takılıyor. Yani tam böyle koltuğun arka tarafa geçiyorum. Lan gelmiyor. Kablo mu takıldı diyorsun. Bakıyorsun yok kablo takılmamış. O takılmış. Böyle gelmem ben. Ben gelmem. Bana ne diyor falan. Gıcık oldum. Önerim kablosuz süpürgelere bakmanız. Yani yeni süpürge alacak olanlarınız varsa kablosuz süpürge daha avantajlı, daha pragmatik. Fakat para olarak tabii biraz pahalılar. Şimdi değerli dostlar, Ebeveyn varsa içinizde bilir mutlaka ama ebeveyn değilseniz ve bir misafirliğe gittiyseniz, bir arkadaşınızla kalıyorsanız, arkadaşınızın da çocukları varsa, ergense bunlar, şunu iyi dinleyin bak. Başınıza gelir sonra Allah korusun sıkıntı çekersiniz. Ergen odalarına tek başınıza girmeyin bir. Yani odadan bir şey alman gerekiyorsa en yakınlarına haber ver. De ki ben şu an odaya giriyorum. Ergen odasına, telefon burada tabii, burada değil. Ben hoparlörden konuştuğum için orada, şurada yapayım. Ergen odasına giriş yapıyorum. Haberiniz olsun, 5 dakika içinde dönmezsem polisi arayın şeklinde. Yani birkaç akrabanıza veya tanıdığınıza haber vermeniz lazım ergen odasına girerken. O durumunuz yoksa, eğer öyle bir şey yoksa yatak odasından alacağınız birkaç çarşafı birbirine bağlayın. Uzun bir böyle 4-5 metrelik. Çarşafın bir ucunu belinize dolayın. Bir ucunu da dışarıdaki odalardan birindeki mesela bir kapının koluna bağlayabilirsiniz. Onu tutarak girin. Yani içeri çıkmanın yolunu bulabilirsiniz. Çünkü ergen odası çok tehlikeli bir odadır. Yani bir solucan deliği, bir kara delik gibi yani. Oraya girdiğinizde kaybolabilirsiniz, sıkıntı çekebilirsiniz. Bir de eldiven falan giymeniz lazım içeri girerken. Gaz maskesi takabilirsiniz. Çünkü ergen odaları sıkıntılı yerler. Ben kızımdan biliyorum yani. Şimdi ergen odalarında bu Müge Anlı'ya çıkan veya işte kayıp ilanlarında olan bazı insan değil ama eşyalar orada olabilir. Yani evde mesela diyorsunuzdur ya bizim mutfakta çok desenli bir tane çukur tabak vardı. Yok. Yani büyük ihtimal ergen odasında o. Yani yatağın altında, bilgisayar masasının kenarında bir yerdedir. Yani değişik bir yer bu ergen odaları. Bir giriyorsunuz böyle. Ben girdiğim zaman çok korkuyorum yani. Yani Allah'tan süpürge bizim kablolu, onunla giriyorum ama çıkışı bulmak kolay oluyor. Onun için bir sıkıntı yaşamadım ama siz hiç süpürge falan yapmadan girecekseniz mutlaka dediğim gibi ya haber verin ya da bir dağcı bir akrabanız varsa ondan da alabiliriz. Halat malat böyle. Ya yatağın altını süpürüyorum. Kaşıkla tabak çıkıyor oradan. İçinde yoğurt gibi bir şey var. Bilgisayar temizliyorum. Arkadan bir bakıyorum bir hışırtı geliyor. Cips poşeti var. Hiç ummadığınız şeyler çıkıyor yani ergen odasından. Yani çok tehlikeli. Bilmiyorum. Şimdiden söyleyeyim. Sıkıntı olmasın. <laughs> Çocukken en sevdiğim kahramanlardan biri Superman'di. Şimdi bu Superman ve diğer kahramanlar var ya, süper kahramanlar da dikkatimi bir şey çekti. Her süper kahraman, eğer süper kahraman filmi tek başınaysa, yani birisi Superman varsa sadece veya sadece Örümcek Adam varsa veya sadece Thor varsa, Hulk varsa, kim varsa tek olarak ona göre bir düşman seçiliyor. Yani mesela Superman'i kimse dünyada yenemiyordu. Krypto'dan kendi akrabalarından birileri geldi. Aynı güçlere sahip, onlarla kapıştı. Spider-Man'de en fazla robotik şeyler yapılan insanlara sahip. Uzaylı var mı hatırlamıyorum. Çünkü daha güçlü biri gelirse süper kahraman olmuyor. Yani bir Superman'e gelen kişiler Spider-Man'e gelmiyor mesela. Thor mesela tanrı, yarı tanrı değil mi? O savaşırken tek başınaysa ona tanrılar geliyor yine. Normal ölümlüler gelmiyor. Ölümlüler gelse onları zaten öldürüyor. Yani herkesin yenebileceği bir şey geliyor bir süper kahraman filmi. Ama hepsi toplu haldeyken o sıkıntı yok. Orada ama herkes geliyor. Orada bir şey yok ama tek başınayken Superman'sin Superman'e göre. Örümcek Adam'a göre, Örümcek Adam'a göre rakipler geliyor. Yani bir üstü hiçbir zaman gelmiyor çünkü yenemez. Peki dünya öyle mi?
Gerçekten öyle mi? Yani Spider-Man filmi izlerken olsa ya bir çok güçlü bir şey gelse Spider-Man'i alt etse o zaman süper kahraman olmuyor değil mi? Evet, o da var. İşte o sıkıntı. O sıkıntı işte. Hayatımızda da süper kahramanlar var değerli dostlar. Yani hepsinin pelerini veya tight'lı birer kıyafeti yok ama hayatımızda bir sürü süper kahraman var. Hiç ummadık yer. En büyük süper kahraman anne babanız zaten, aileniz yani. Sonra eşiniz, çocuklarınız. Siz de onların süper kahramanısınız. Mesela şimdi şöyle bir duygu var. Tabii bunu yanlış anlaşılmasın yani. Belki çocuğu olmayanlar var. Üzülebilir yani. Onu anlatmak istemiyorum yani. Bir hava atmak amaçlı değil kesinlikle de. Şimdi okula gidiyorsun mesela almaya. Çocuk sizden habersiz, görmemiş sizi. Sonra sizi gördüğün bir böyle gözleri parlıyor, gülüyor ya. O süper kahraman olduğunuzun kanıtı yani. Siz onun süper kahramanısınız. Çok güzel bir duygu. Arkadaşlarınız var. Hiç ummadığın anda destek çıkıyor sana. Bir şey yapıyor. Sen hiç istemediğin halde mesela canın tatlı çekiyor. Sevdiğin tatlıyı bile getiriyor. Onlar da süper kahramanlar. Çevrenizdeki süper kahramanlara iyi bakın. Onlar hiçbir zaman size karşılık bir şey karşılığında yardım etmezler. Bu süper kahramanları hayatınızdan uzaklaştırmayın. Onların değerini bilin diye düşünüyorum. Yani hep böyle pelerini bir gelecek diye beklemeyin. Tanımadığınız biri de olabilir süper kahraman yani. Süper kahraman olmak iyi insan olmakla eş bence yani. İyi bir insan olmak, çevreye, insanlığa, doğaya, hayata karşı iyi bir insan olma yani. İyi bir insan olmaya çalışırsan her zaman süper kahraman gibi olursun. Tabii ki bir sürü düşman olacak. Süper kahraman düşmanı çoktur çünkü süper kahraman yani yerelde kendinizseniz eğer, dediğim gibi iyi insan olmaya çalışıyorsanız dünya kötü olduğu için çok ezmeye çalışan oluyor ama yine de iyilik her zaman kazanır diyorum. Evet, bu hafta kafama takılanlar bunlardı. Çok fazla uzatmadım. Sizlerle bir şeyler konuşmaya çalıştım. Aklımdakileri anlatmaya çalıştım. Haftaya umarım görüşürüz. Yine böyle kafama takılanları not edeceğim. Yani çok şey var aslında. Hepsini anlatmak da istemiyorum. Bazı şeyleri yazıyorum not olarak ama bakıyorum sonradan diyorum ki ya yok ya, bunu anlatmama gerek yok. Onun için çok uzatmıyorum. Kısa olsun, öz olsun. Haftanız güzel geçsin. Artık yaz da geliyor. İyice havalar ısınacak diye umuyoruz. Havalar da bir garip kardeşim. Bir 26 derece oluyor. Birden düşüyor 15 dereceye, 13 dereceye. Ulan üşüyorum. Aha çok terledim falan derken hasta oluyoruz. Herkesin burnu tıkalı. Herkes hapşırıyor. Herkes bir hasta. Bu arada çoğu artık maske takmıyor insanlar. Korona gitti gibi görünüyor şu an. Yani insanların kafasında. İnşallah gider. Ne çektik be ha? Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.